Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere 3commas sitesinden bahsedeceğim. Bu site bir al-sat botu sitesi. Ancak çok farklı botlar var. Birçok farklı bot seçeneği var. Birçok farklı al-sat seçeneği var. Belki ismini duymuşsunuzdur. Bu alanda oldukça popüler bir site. Kısacası hiçbir şekilde manuel işlem yapmadan tamamen otomatik bir şekilde uyurken bile para kazanabileceğiniz bir al-sat botu sitesi. Tabii ki öncesinde botu kurmanız gerekiyor. Birkaç ayar yapmanız gerekiyor. Tamamen detaylı bir şekilde bu videoda onları göstermeyeceğim. Bu videoda genel olarak sitenin genel hatlarından bahsedeceğim. Bundan sonraki videolarda da tek tek hangi botla nasıl işlem yapmalıyız şeklinde videolar çekeceğim. Öncelikle siteye kayıt olmanız gerekiyor. Aşağıda verdiğim linkten kayıt olursanız %10 indirim alacaksınız. Sağ üstteki try butonundan siteye kayıt olabilirsiniz. Benim hesabım olduğu için ben bir giriş yapacağım. Ben şu anda giriş işlemini gerçekleştirdim. Siteyi denemek amacıyla borsa hesabıma 600 dolarlık bir gönderim yaptım. Henüz şu anda açık olan bir botum yok. Aslında kaldıraç kısmında var ama henüz al işlemi yapmış değil. Onu da sizlere göstereceğim. Siteye girdikten sonra tabii ki ilk yapmanız gereken şey öncelikle bir borsa hesabı bağlamanız gerekiyor. Borsa hesabını bağladıktan sonra ise bir plan satın almanız gerekiyor. Onları tek tek göstereceğim. Borsa hesabını isterseniz giriş yaparak, yani borsa hesabınıza giriş yaparak bağlayabiliyorsunuz. Dilerseniz de app'i bağlayarak yine borsa hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Her borsada bir API ayarı vardır ayarlar kısmında. Oradan tamamen aslında güvenlik düzeyini kendiniz ayarlıyorsunuz. Bu sitenin sizin borsa hesabınızda neler yapabileceğine siz izin veriyorsunuz. Vermeniz gereken izinler spot ve kaldıraç kısmında al-sat izni vermeniz gerekiyor. Bunun dışında bir izne gerek yok. O kısımları gösteremeyeceğim maalesef. Borsa bağlama işlemini gerçekleştirdikten sonra ise abonelik kısmına geliyorsunuz. Bakın abonelik kısmında ücretsiz bir abonelik var ama çok fazla işlem yapamıyorsunuz. Hatta neredeyse hiç işlem yapamıyorsunuz. Bunun dışında bir like paket bulunmakta. Aylık 179 TL, yıllık olarak satın aldığınızda aylık 179 TL. Ancak aylık olarak satın alırsanız da aylık 363 TL şeklinde buradan paketleri satın alabiliyorsunuz. Bakın 10 adede kadar aktif smart trade açabiliyorsunuz vesaire. Zaten hepsi yazıyor. Orta düzey paketle profesyonel paket var. Bence başlangıç için Lite gayet uygun bir paket. Ben de şu anda profesyonel paket bulunuyor. Normalde aylık ödemesi 1800 TL. Ancak yıllık aldığınız zaman aylık ödemesi 900 TL'ye denk geliyor. Yani toplamda bir yılda 20.000 TL'den fazla para ödeyeceğiniz paketi tek seferlik ödeme ile 10.000 TL civarı bir miktarı alabiliyorsunuz. Benimki de dediğim gibi bir yıllık bir paket 6 Mart 2024'te bitecek. Bu işlemleri de yaptıktan sonra bakın sol tarafta Smart Trading kısmı bulunmakta. Yine alım satım botları kısmı bulunmakta. Sizlere o kısımlardan bahsedeceğim. O kısımlardan bahsetmeden önce Yine başta da söylediğim gibi buradaki üyeliklerden %10 indirim almak için ya benim linkimden kayıt olmanız gerekiyor ya da bakın sağ üstte bir ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına yine o kısmı da gösteremeyeceğim ama aşağıda vermiş olduğum kodu girerseniz de aynı şekilde %10 indirim alacaksınız. Yani 900 TL'lik paket sizlere 810 TL'ye gelmiş olacak. Ya da aynı şekilde 180 TL'lik paket yine 160 TL'ye inmiş olacak. Her neyse arkadaşlar, bu kısımları geçelim. Şimdi Smart Trade'den başlayalım. Smart Trade kısmına gelelim öncelikle. Arkadaşlar, Smart Trade kısmı aslında borsada da bildiğimiz al satım biraz daha gelişmiş hali. Sadece ne yapacağına biraz daha fazla detaylı bir şekilde karar verebiliyorsunuz diyeyim. Örneğin şu anda spot hesabımızda 342 dolar bulunmaktaymış. Buradan sizlere göstereyim. Bakın şu anda alım satım çiftleri kısmında 10 tane coin gözüküyor. Bu coinler şu an satın alınması gereken coinler denilmez de buradaki coinler şu anda yapay zekaya göre alım seviyesindeki coinler. Tabii ki yapay zeka her zaman doğru söyleyecek diye bir şey yok. O yüzden buradaki her şeye kendiniz de karar verebilirsiniz. Örneğin diyelim ki Tron BNB paritesinde alım yapacağız ya da Perp USDT paritesinde bir alım yapacağız vesaire. Bunların hepsine bakın şu şekilde buradan tıkladık. Aşağıda beliriyor. Burada aşağıda. Ne kadar alacağınıza karar veriyorsunuz. Şuraya miktarı yazıyorsunuz. Sonrasında piyasadan mı alacaksınız, limitten mi alacaksınız onları yazıyorsunuz. Kar ayarla, stop loss ayarla kısımlarından yine örneğin diyelim ki şuradan 200 tane alım yapacağız. Şöyle yazalım. Diyelim ki 200 tane alım yapacağız. Toplam değeri 188 dolar. Ben buraya %10 kar girersem %10 kar ettiğinde 20 dolar bir kar ettiğinde pardon 18 dolar bir kar ettiğinde otomatik olarak satacak. Ya da işte ben buradan %3, %2 zarar girersem 3 dolar zarar ettiğinde otomatik olarak işlemi kapatacak. Smart Trade aslında burada kaldıraç kısmında yaptığımız işlemleri spot kısmında yapıyor. Ben bu kısmı kullanmayı çok tercih etmiyorum çünkü aynı işlemleri borsada da yapabiliyoruz. Sadece biraz daha detaylı alacağımız karları, zararları hesaplamamıza gerek kalmadan buradan görebiliyoruz. Evet, aynı şekilde terminal kısmı da buna benzer bir kısım. O yüzden hani bu kısımları geçeceğim. Çok fazla detaylı bahsetmeyeceğim zaten dediğim gibi ilerleyen videolarda detaylıca benim ayarlarımı göstererek işte ne kadar fazla kar edebiliriz vesaire bunların hepsini sizlere göstereceğim. Bence önemli kısımlar DCA bot'la Grid bot. Zaten Grid bot borsalarda da var, bunu biliyorsunuzdur. Ama bence en önemlisi DCA bot. DCA bot gerçekten çok kullanışlı. Aynı şekilde Smart Bot var burada. Bunu da kullanabilirsiniz. Yeni gelmiş. Create Bot dedikten sonra kendi ayarlarınızı girerekten Bunu da kullanabilirsiniz. Yeni geldiği için çok inceleme fırsatım olmadı. O yüzden tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunu da yine ilerleyen videolarda gösteririm. Şimdi Grid Bot'a geçelim. Sonra da DCA bot'u göstereceğim. Benim şu anda mesela Grid Bot'ta bir tane işlem bulunmakta. Ethereum göstermelik bir işlem açmıştım. 0.28'lik bir kar elde edilmiş. Buradaki işlemlerimiz nasıl gerçekleşiyor? Bakın şuradan öncelikle bir tane coin seçmeniz lazım. Mesela Ripple USDT paritesini seçelim. Sonrasında buraya yatırım miktarını girmeniz lazım. Maksimuma çekebilirsiniz. Minimumda kendiniz ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki yine 300 dolarlık bir yatırım gerçekleştireceğiz. Seviyeyi ayarlaması yapacağız. Ona geleceğim. Bakın buradaki olay şu. 0.3978 ile 0.2948 arasında bu bot otomatik olarak sürekli al sat yapacak. Hiç durmadan sürekli %1 düştüğünde alacak, %1 arttığında satacak, %0.5 düştüğünde alacak, %0.5 arttığında satacak vesaire. Sürekli olarak belli seviyelerden işlem yapacak. Onu da şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Seçenekler kısmına gelelim. Seviye başına 150 dolar diyor burada. Bu kısımları isterseniz ayarlayabilirsiniz. Ben buraları olduğu gibi tutuyorum değiştirmeden. Yine seviye kısmına 4 ile 200 arası yazmamız gerekiyor. Bu seviye dediği arkadaşlar işlem sayısı. Ben buraya 100 tane yazarsam küçük küçük miktarlardan 100 tane işlem yapacak. Tabii bunu yapabilmeniz için bakiyenizin biraz daha büyük olması gerekiyor. Bakiyenizin küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin 20 tane yazabiliyorsak, pardon şöyle. Mesela 20 tane yazabiliyoruz. Bu fiyat aralığındaki sürekli olarak işte 0.39.5'dan alacak, 39'dan alacak. Aynı şekilde yine 39.78'de satacak, 39.5'da satacak vesaire. Sürekli otomatik bir şekilde al sat yapacak. Ethereum başlatmıştım ben o şekilde 0.28'lik bir kar getirmiş. Düşük bir kar ama hani başlatalı ne kadar süre oldu tam olarak bilmesem de birkaç saat olmuş sanırsam. Buradaki kar miktarı aslında sizin biraz da bakiyenize bağlı. Gridbot yine güzel bir bot tabii, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama ben dediğim gibi genel olarak DCA'yı tavsiye ederim. DCA daha karlı gibi görünüyor bana. Aynı şekilde başkalarının işlemlerini de kopyalayabiliyorsunuz. Kendiniz de işlem ayarlayabiliyorsunuz. DCA bot kısmına girelim. DCA bot kısmına geldikten sonra dediğim gibi isterseniz buradaki ayarların hepsini yaparak kendiniz de bir bot ayarlayabilirsiniz. Ya da bot keşfet diyerekten buradaki botları kopyalayabilirsiniz. Örneğin burada geçen ay %4.9 kar eden bir bot bulunmaktaymış ve 300'den fazla coin'de işlem yapıyor. Tek bir coin'de işlem yapan botu da tercih edebilirsiniz. Mesela geçen ay %9 yine kar eden bir bot bulunmakta burada. Buradaki botları tercih etmek bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Yeniden sadece göstermek amacıyla şöyle yapacağım. Botu kopyala dedim. Botu kopyala dedikten sonra burada arkadaşlar geçmişte ettiği karları burada gösteriyor. Her gün yüksek bir bakiye ile işlem açılmış sürekli olarak buradaki karlar gösteriliyor. Bu şekilde mesela başla diyelim.
Botu başarılı bir şekilde başlattık gördüğünüz üzere. İşlemi spot tarafında yaptığı için aslında hani yüksek bakiye girmek çok da riskli değil. Yani 1000 dolar 2000 dolar bile girseniz spot kısmında olduğu için en fazla 2000 dolardan 1900 dolara düşer. Aslında hani stopta olduğu için çok daha az düşüşler gerçekleşecektir. Bunun dışında yine DCA bot kısmından DCA bot yarat kısmına geldikten sonra kendiniz kaldıraç alanında da buradan bir bot başlatabilirsiniz. Şu anda benim bot başlatmak için kendi ayarlarım yok. Kendinize göre buradaki ayarları yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Burada birçok farklı görmüş olduğunuz gibi seçenek bulunmakta. Sadece burada benim tavsiyem şuradaki güvenlik emri sayısını biraz böyle 4-5 seviyesinde tutmanız olacaktır. Diğer ayarlara kendiniz de bakabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar ilerleyen videolarda gelecek şeyler. Şu anda sadece siteyi inceliyorum. Çok ufak bir şekilde hızlıca bir ayar yapacağım ben buradan. Örneğin buradan çaprazı seçtik. 2x diyelim şuraya. Temel emir boyutuna örneğin 10 dolar diyelim. En az 22 dolarmış pardon. O zaman 22 yazalım. 22.01 şeklinde. Buradan hangi coin'de işlem açacağımızı aynı şekilde seçiyoruz. Ben şöyle bir tane seçtim. İşlem tipi kısmından yine piyasayı seçtim. Hedeflenen kar kısmına %10 yazalım. Güvenlik emri fiyat sapması kısmına şöyle %2 vesaire ayarlayabilirsiniz. %2 civarı iyidir gibi duruyor. Maksimum güvenlik emri sayısına yine 6 yapalım. Çok fazla detaylı bakmadım. Baştan sağma yapıyorum şu an. O yüzden kendiniz detaylıca bakarak yapmalısınız. Zaten dediğim gibi ben bir süre deneyeceğim. Ona göre size birkaç gün içinde ya da birkaç hafta içinde güzel bir bot ayarı ile geleceğim. Aynı şekilde video çekeceğim. Şu anda bu şekilde botu başlatıyorum. Botu çalıştırdık. Bakalım bize kar sağlayacak mı? Şimdilik benim daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı gibi duruyor. Bunun dışında birkaç bot daha var. İsterseniz bunları da kullanabilirsiniz. Ben bunlara çok değinmedim. Daha çok grid bot, yine DCA bot ya da Smart Trade'i kullanmamız gerekiyor bence. O yüzden diğerlerine çok fazla değinmedim. Aynı şekilde Marketplace kısmından yine buradaki botları kopyalayabilirsiniz. Burada yine bir DCA botu var. Bunları kopyalayabilirsiniz. Bunun dışında da ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.